Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize sevgilerimi, saygılarımı göndererek başlamak istiyorum. Bakalım bugünkü güzel çarşamba gününden hepinize selam olsun arkadaşlar. Bakalım kahve falınızda ayrıntılı, detaylı olarak neler çıkacak sevgili arkadaşlarım. Beni şu anda kim izliyorsa inşallah bu falım güzelliklerle sizlere ulaşır sevgili arkadaşlarım. Tek yapmanız gereken abone olduktan sonra lütfen zil bildiriminizin tümü kısmını açık tutmayı ihmal etmeyin sevgili arkadaşlarım. Her attığım videolardan otomatikman bildirim alacaksınız. Beğenen, yorum atan, abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım. Hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınızı bakmaya başlayalım. Şu fincanınızın içi şöyle göstereyim. Evet sevgili arkadaşlarım. Yani telveleriniz çok böyle girintili çıkıntılı olmuş arkadaşlar. Yani göz göz olmuş vaziyette. E, aslına bakarsanız ben bunu birisinin yüreği olarak e, görüyorum şu an itibariyle. E, bu kişiye sizi e, unutamayacağı kadar ne yaptınız bilmiyorum ama e, fincanınızdaki e, bu görüntüde iki kişinin hararetli bir şekilde sohbet ettiğini söyleyebilirim. E, ben bunun arkadaşınız olduğunu düşünüyorum arkadaşlar bu kişiyi. E, uzun uzadiye kurduğu cümlelerle nefes almadan bir şeyler anlatıyor size. E, şöyle söyleyeyim, sevdiğiniz kişiden önemli haberler getirdiğini hissedebiliyorum. E, anlattıkça yüzünde güller açıyor adeta arkadaşlar. E, bu detaylar kalbinizdeki kişiden e, gelecek bir yakınlaşma durumunu müjdeliyor olabilir sevgili arkadaşlarım. E, ve burası da çok güzel çıkmış. Şimdi dalgalı bir denizde batmamak için uğraşan yelkenli e, sizin çalkantılı aşk hayatınızı simgeliyor arkadaşlar. E, her ne kadar e, azgın dalgalarla boğuşuyormuş gibi görünse de aslında karaya çok yakın bir noktada. E, bu da aşk hayatınıza dair oldukça karmaşık bir durumun çok yakın bir zaman içerisinde çözüleceğini gösteriyor arkadaşlarım. E, şöyle söyleyeyim, kalbinizin en derinlerinde tahtını kuran o kişi kıyıda sizi bekliyor sanki. E, bu görüntüyü sizin için bir kavuşmanın habercisi olarak e, yorumluyorum sevgili arkadaşlarım. E, ve bir araya geldiğinizde dalgaların aksine siz daha huzurlu ve dingin bir denizin e, beklediğini söylemek isterim. E, yani çok da şeyden korkmayın. Hani tartışma mı olacak, o mu olacak, bu mu olacak? Hani bunlardan korkmayın. Birazcık oluruna bırakın arkadaşlar konuşmalarınızda. Şimdi piyano çalan birini görüyorum burada. Piyano çalmak evet hayatınıza dair birçok konuyu büyük bir maharetle e, aynı anda idare edebilmek anlamında bu sizin özelliğinizi ortaya çıkarmış arkadaşlar. E, hoşlandığınız kişi E, bunu yapmakta oldukça yetenekli görünüyor. E, sizin de onun özgüvenine ve kontrol gücüne hayran olduğunuzu anlayabiliyorum arkadaşlar. E, yakında siz bir olaya karışacaksınız. Bu olay karşısında e, verdiğiniz tepkiyi bu kişi duyacak e, ve çok hoşunuza gidecek arkadaşlar. Yani size karşı beğeni duymasının en önemli adımlarından e, bence birisi de bu olacak. Yani bu sizin platoniğinizdir ya da ex partnerinizdir ya da ayrıldığınız kişidir. Hiç fark etmez. Sizi seviyor mu? Seviyor. Siz de onu seviyor musunuz? Seviyorsunuz. Yani önemli olan burada bu. Bakın burada bir sandal ama nasıl gidiyor biliyor musunuz? Sallana sallana, ite kaka, dura kalka, ne derseniz derin. Yani sizin mücadeleniz, mücadelenizle, sizin emeğinizle giden bir sandal var burada. E, şöyle söyleyeyim, sizi seven kişi tarafından aldatılmamak için dikkatli olmanızda yarar var arkadaşlar. Bunu ister uyarı, ister hissiyat, ister gördüklerim, ne derseniz deyin. E, benden size küçük bitiyor. E, sizi seven kişi ya da kişiler tarafından, illaki bunu ikili ilişkiler gözüyle bakmayın. Normal bir arkadaşınız da olabilir. E, yani sadece sevdiğimiz kişiler tarafından aldatılmıyoruz yani ikili ilişkilerde. E, dikkatli olmanızda e, yarar, yarar olacağını söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Bakın burada bir kuşun gagası çıkmış. Şimdi gereksiz konuşmalar yapıyorsunuz ama e, çok dinleyip az konuşmalısınız arkadaşlar. E, çok konuştuğunuz zaman karşı tarafa kendinizi ifade edemiyorsunuz. Yani haklıyken birdenbire suçlu duruma düşüyorsunuz. E, aslında sizin en çok asabınızı bozan, moralinizi bozan bu. E, haklı olduğunuzu biliyorsunuz ama böyle hızlı konuştuğunuz için ya da e, benim gibi yani arka arkaya böyle e, bağıra çağıra konuştuğunuz için haksız duruma düşebilirsiniz haklıyken. E, bu aralar e, şu özellikle bir Ocak'a kadar e, bence çok dinleyip e, kesinlikle az konuşmalısınız arkadaşlarım. E, burada bir e, bakın arpa, yani bir poşet mi dersiniz, e, bir çuval mı dersiniz artık. E, bu mutluluğun aslında arpa, bu bereketin, sizin şu anda hangi hanede yaşıyorsanız e, bunun simgesidir. E, bu artan bereketle birlikte hanenize resmen mutluluk geleceğini gösteriyor. E, demek ki sizin sıkıntılarınız maddiyattan kaynaklandığını şimdi daha iyi anladım arkadaşlar. E, maddiyat problemi olduğunda gerçekten bir mutsuzluk oluyor. E, ama eğer para varsa gerçekten e, o mutluluk tohumları ekilmeye başlıyor diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. E, bakın çok iyi ve yararlı bir istihbarat alacaksınız. E, bu da e, sizin falınıza baktığıma göre ve sizin için çok yararlı, e, her anlamda kullanı-, kullanabileceğiniz bir istihbarat olacak. E, bunu sevmediğiniz kişilerden e, onlara kullanmak için zamanında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir söz e, ya da bir adım, bir hamle e, Ve o kişilerin, sizin sevmediğiniz kişilerin çok yakınından birisi size bu istihbaratı verecek. E, tabii kullanır mısınız, kullanmaz mısınız, yeri geldiğinde nasıl bir cevap verirsiniz, bunu da zaman gösterecek. E, yalnız bakın kanatlarınızı açmışsınız, çok hayırlı bir seyahat yapmak üzeresiniz. Şu dönemde değil. Ocağın e, gerçekten ilk haftasından sonra böyle bir seyahat var, gerçekleşecek. E, ve bu gerçekleştiği zaman da sizin için hayırlı bir seyahat olacak, yolculuk olacak arkadaşlar. Artık yaşantınızı e, belli bir düzene sokmanızın zamanı geldi. E, çok da böyle çıtaları yükseltmemek lazım bazı konularda arkadaşlar. O çıtalar yükseldikçe e, hayata karşı olan bakış açımız da değişiyor ne yazık ki. E, şimdi bakın e, gelecekte iyi günlerinizin olacağını, bunu net bir şekilde bazı yorumcular e, yakınlarınızdan birinin gevezeliği olarak e, adlandırsa da burada bir ağaç kakan çıkmış ama e, ben şöyle söyleyeyim, bazı bilgilerin açığa çıkmasından dolayı e, zarar göreceği anlamına geliyor arkadaşlar. Yani siz e, ya bir akrabanıza istemeden zarar vereceksiniz ya da bir akrabanız size istemeden zarar verecek. Tamamen bu konuşmadan kaynaklanacak. Yani diyalogla ola, olabilecek olan bir şey. Yoksa fiziksel bir şey yok arkadaşlar. Ee, buna da temkinli olmanızda fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Her daim temkinli olun. Yani hayatımızın her köşesinde. Bakın burada yüksekten düşüyormuşsunuz gibi arkadaşlar. Sanki böyle altınızda kim varmış, kim yokmuş, ne varmış, ne yokmuş, hiç bunları gözetmeksizin. Sanki kendinizi böyle boşluğa yüksekten bırakıveriyorsunuz. Ee, siz çok iyi bir durumdayken çok sıkıntıya düşmüşsünüz, çok dara düşmüşsünüz. Ee, yani suya düşmek gibi e, ya da uçurumdan atlamak gibi ya da dağın en tepesinden atlamak gibi, ne derseniz deyin. E, dediğim gibi çok iyi durumdayken e, belki de her, her şeyiniz çok iyi bir şekilde ilerlerken çok sıkıntıya, dara düşmüşsünüz. Yeri gelmiş maddi olmuş, yeri gelmiş manevi olmuş. E, ama şöyle söyleyeyim e, ve zamanında bundan artık üç yıl önce mi, dört yıl mı, beş, ya siz ya da o hanenin içinde yaşayan birisi ölüm tehlikesi atlatmış arkadaşlar. Burası da net çıktı. E, verilmiş sadakası varmış, ucuz atlatmış. Belki bir trafik kazasıdır, e, belki bir ev kazasıdır e, tabii ki. E, ama böyle ölümün sanki kıyısından dönmüş ve o günden beri de gerçekten hayatında çok temkinli davranan birisi. Hani kimseyi kırmayan, hep iyilik üzerine, o günden beri sanki bu olayı yaşadıktan sonra aklı başına gelmiş gibi arkadaşlar. E, ve gerçekten de e, bu kişinin e, şu anda duyguları, düşünceleri tamamen şeffaf. Hiçbir yapmacık tarafı yok. Sonucu çok olumlu bir kağıda imza atacaksınız. E, artık bu mahkemeyle alakalı mı? Boşanma, tazminat, nafaka ya da bir miras, e, tek imzalar kalmış gibi duruyor arkadaşlar. İmzalar Atılacak ve o dosya kapanacak. Öyle düşünün. Olumlu bir sonuç ve o kağıda olumlu bir sonuca imza atacaksınız. Ee, sizler için çok hayırlı olacağını düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Ee, ve bunu sanki dört gözle bekliyormuşsunuz gibi. Hani bu haber gelsin de bir an önce imzaları atalım. Ee, kim ne alacak, kim ne verecek, herkes bir an önce halletsin, herkes işine gücüne baksın diyorsunuz. Ee, ve bu da e, ben şöyle söyleyeyim, yeni yılın ikinci haftası ya da aralığın son haftası gibi e, çözümlenmesi çok mümkün sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Yani burada iki arada bir derede kalmışsınız. İki arada bir derede. Bir tarafınız bakın kırmızı bir gül açmış. Bir tarafınız bir erkek tarafından bir sıkıntı yaratılmış. E, iki arada bir derede, yani kalbiniz şu anda onun yanında olmak istiyor ama bazen de gül bahçesinde oturmak istiyorsunuz. Yani bazen bu sakinliğe alışmışsınız, bu düzene alışmışsınız. Bazen orada kalmak istiyorsunuz ama bazen de e, bu kişinin yanında olmak istiyorsunuz. Aslında o kadar e, tuhaf bir durum ki şu anda gördüğüm sevgili arkadaşlarım. Ee, inşallah e, hakkınızda ben hayırlısı olsun diyorum. E, hepinizi seviyorum sevgili arkadaşlarım. E, şimdilik benden bu kadar ama bu güzellikleri inşallah bir an önce yaşarsınız. Bu güzellikler de arka arkaya sizleri bulur diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.